Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Can Yaman'ın yeni fotoğrafını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Can Yaman Instagram hesabının story bölümünde yepyeni bir fotoğrafını paylaştı ve arkadaşlarıyla eğleniyor. Evet arkadaşlar, son zamanlarda Can Yaman'ın adı babasının karısı Melisa Nazlı ile anılıyordu ve babasının ilişkisine karşıydı, istemiyordu. Sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp paylaşmak istedim arkadaşlar. Melisa Nazlı ise babasını çok seviyor ve onunla birlikte ve onun parası için değil de kendisi için birlikte olduğunu e, dile getiriyordu. Sizler için en yeni kareleri sundum. Umarım beğenirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma destek olduysanız çok sevindim ve like butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.